Hayatımız boyunca kaç kere istemediğimiz şeylere evet dedik, sırf kırmamak için. Sessiz bir onay, küçük bir gülümseme ya da içimizden gelen büyük bir hayırı bastırarak attığımız bir baş selamı. Carl Jung'a göre bu sessiz evetler zamanla kim olduğumuzu unutmamıza neden oluyor. Çünkü her bastırılmış hayır, bilinç dışımıza gömülen bir parçaya dönüşüyor. Ve bu parçalar bir süre sonra bizi içeriden içeriye yiyen, görünmeyen kukla iplerine dönüşüyor. Hiç düşündünüz mü? Neden bazen kendimizi başkalarının hayatını yaşarken buluyoruz? Neden bir türlü kendi kararlarımızın arkasında duramıyoruz? Jung'a göre bunun sebebi bireyleşememiş bir benlik. Yani kendi iç dünyasını tanımamış, kendi gölgeleriyle yüzleşmemiş bir insan, başkalarının onayına muhtaç hale gelir. Ve işte o noktada her evet bir zincire, her uyum bir kafese dönüşür. Bir şeyi reddetmek sadece o anı değil, kendi varlığını da korumaktır. Ama bizler çoğu zaman nezaket adına, iyilik adına kendi sınırlarımızı ihlal ediyoruz. Oysa gerçek nezaket kendine dürüst olmaktan geçer. Jung'un gölge arketipi tam da bu noktada devreye girer. Her bastırdığımız hayır gölgemizi büyütür ve bastırılan her şey bir gün kontrolümüz dışında patlak verir. Şunu unutma. Hayır demek kötü biri olduğun anlamına gelmez. Bu sadece kendi sınırlarını bildiğin anlamına gelir ve sınırlarını bilen bir insan başkalarının kuklası olmaktan çıkar. Gerçek özgürlük önce kendi iç sesine sadık kalmakla başlar. Peki sen en son ne zaman istemediğin bir şeye sırf uyum sağlamak için evet dedin? Yoksa farkında olmadan kendi hayatının kuklası mı oldun? Bir insanı gerçekten tanımak, onun neye hayır dediğini bilmekle başlar. Çünkü sınır çizmek sadece bir duruş değil, bir kimlik beyanıdır. Ama biz çoğu zaman tanınmak için değil, sevilmek için yaşıyoruz. Ve işin kötüsü sevilmek uğruna kendimizi siliyoruz. Carl Jung'un yıllar önce söylediği gibi, uyum sağlamak kısa vadede konfor getirir ama uzun vadede kişiliği yok eder. Çocukluktan itibaren bize hep uysal olmamız öğretildi.
Kalabalığa ayak uydur, büyükleri üzme, kırıcı olma. Ama kimse bize kendini üzme demedi. Kimse bize kendi sınırını koru demedi. Böyle böyle büyüdük ve şimdi biri bize adaletsiz davrandığında bile kendimizi suçluyoruz. Oysa suçlu biz değiliz. Biz sadece hayır demeyi öğrenemedik. Jung'a göre bir insanın ruhsal gelişimi toplumla uyumu değil, kendi gölgesiyle yüzleşmesiyle başlar. Hayır diyemeyen bir kişi kendi içindeki gölgeyi bastırır, onu yok sayar. Ama bastırılan şey asla yok olmaz. Aksine o sessiz ve karanlık bölgede büyümeye devam eder ve bir gün hiç beklemediğin bir anda patlar. Belki bir öfke nöbetiyle, belki ani bir depresyonla, belki de içi boşalmış bir hayatla. Hayır demek cesaret ister. Çünkü hayır dediğinde risk alırsın. Sevilmemek, dışlanmak, yalnız kalmak. Ama esas yalnızlık kendi sesine yabancılaşmaktır. En büyük kayıp toplumdan dışlanmak değil, kendi iç dünyandan sürülmektir. Şimdi kendine dürüst ol. Hayır demediğin için neleri kaybettin? Ve en önemlisi, gerçek seni kim tanıyabildi bugüne kadar? İçinden gelmiyorsa reddetmek kötü bir şey değildir. Bu cümle kulağa ne kadar basit gelse de uygulamak çoğu insan için neredeyse imkansız. Çünkü bizler hayır dediğimizde kötü biri olacağımıza inandırıldık. Özellikle de vicdanlı insanlar, onlar için hayır demek birini kırmak gibi gelir. Ama Carl Jung'un da dediği gibi gerçek vicdan önce kendine karşı sorumlulukla başlar. İnsan başkasını üzmemek adına kendi ruhunu tüketemez. Evet dediğimiz her şeyin arkasında olmak zorundayız. Ama istemediğimiz bir şeye evet dediğimizde kendi ruhsal yapımıza ihanet etmiş oluruz. Bu ihanet bir kereyle kalmaz. Zamanla içimizde bir çatlak oluşturur. Ve o çatlak ne kadar görmezden gelirsek gelelim, içten içe genişler. Jung'a göre birey sadece başkalarının taleplerini karşılayan bir varlık değil, kendi iç dünyasını koruyan bir bilinçtir. Ve bu bilinç sınırlarla ayakta kalır. İnsan ilişkilerinde en çok yıprananlar genellikle en sessiz kalanlardır. Çünkü duygularını açıkça dile getirmezler. Sadece uyum sağlarlar, uyum sağlarlar ve bir gün kim olduklarını unuturlar. Birine hayır demek, onunla olan bağını koparmak değil, o bağın daha dürüst bir zemine oturmasını sağlamaktır.
Gerçek sevgi sadece kabullerde değil, redlerde de kendini gösterir. Eğer biri seni sadece evet dediğin sürece seviyorsa, zaten seni sevmiyordur. Kendi konforunu seviyordur. Unutma, özsaygı yüksek bir duygusal maaştır. Ve bu maaşı kendine sen verirsin. Kimsenin alkışına ihtiyaç duymadan. Peki sen, kendi vicdanınla aranda nasıl bir ilişki kurdun? Hayır dedikçe suçluluk mu hissediyorsun? Yoksa nihayet kendin mi oluyorsun? Bir aynaya baktığında sadece yüzünü görürsün ama kendini görmek başka bir şeydir. Kendini tanımak aslında neye tahammül edemediğini, neyi istemediğini, nerede durman gerektiğini bilmektir. Ve işte bu yüzden hayır diyemeyen biri kim olduğunu da tam olarak bilemez. Carl Jung'un bakış açısına göre gerçek benlik neye hayır dediğimiz yerde ortaya çıkar. Çünkü hayır demek seçim yapmaktır. Seçim yapmaksa kişiliği biçimlendirir. Çoğu zaman hayatımız başkalarının seçimleriyle şekillenir. Hangi işi yapacağımızı, kiminle görüşeceğimizi, ne zaman dinlenip ne zaman fedakarlık yapacağımızı biz değil, başkaları belirler. Çünkü biz tamam deriz. Sorun değil deriz. Ama her sorun değil, içimizde biriken görünmez borçlara dönüşür. Ve bu borçları ödemek için ruhumuzdan taksit taksit veririz. Jung der ki, insan gölgesiyle yüzleşmeden özgürleşemez. Yani bastırdığın tüm duygular, tüm hayırlar bir süre sonra seni kontrol etmeye başlar. Bu yüzden sınır çizemeyen insanlar pasif agresif davranışlara sürüklenir. İçinde birikmiş öfkeyi kendine ya da en sevdiklerine yöneltir. Çünkü doğrudan hayır diyememiştir. Dolaylı yollardan feryat eder hale gelmiştir. Kendini tanımak, kendine dürüst olmakla başlar. Ve dürüstlük bazen hayır demeyi gerektirir. Çünkü bazen başkasını değil, kendini seçmen gerekir. Yalnız kalırsın belki ama kendinle baş başa kalırsın. Ve bu kalabalıklar içinde kaybolmaktan çok daha kıymetlidir. Şimdi düşün. Bugüne kadar kimlerin hayatına senin yerine evet diyen birini koydun? Ve gerçekten sen ne zaman kendin olmaya başladın? Bazen bir insanın gülümsemesi aslında beni beğen çığlığıdır. Sürekli kabul görmek isteyen birinin iç dünyasında sessiz bir yalnızlık büyür. Çünkü her onay geçici bir sıcaklık sağlar. Ama her reddedilemeyen şey içte bir parçayı koparır. Carl Jung bu durumu çok net anlatır. Dış dünyada kabul arayan, iç dünyasında reddedilmeye mahkumdur.
Çoğumuz farkında bile olmadan bir çeşit onay bağımlısıyız. Birilerini memnun ettikçe kendimizi değerli hissediyoruz. Başkaları bizi sevince biz de kendimizi seviyoruz. Ama bu çok kırılgan bir sistem. Çünkü tek bir hayal kırıklığıyla darmadağın olabilir. O zaman da sormak gerekir. Sen gerçekten kendini mi seviyorsun? Yoksa başkalarının seni sevme ihtimaline mi bağımlısın? Hayır diyemeyen biri zamanla kendi iç sınırlarını kaybeder. Ne istediğini bilemez hale gelir. Çünkü her evet bir başka kişinin rızasına göre şekillendirilmiştir. Jung'un bireyleşme süreci tam da bu noktada devreye girer. Kişi kendi gölgesini, yani bastırdığı benliğini tanımaya başladığında başkalarının beklentileri artık pusulası olmaktan çıkar. Bir süre sonra ben bunu gerçekten istiyor muyum sorusu baş gösterir. İşte bu soru hayır demeyi öğrenmenin kapısını aralar. Çünkü artık kendi merkezinden düşünmeye başlarsın ve merkezine dönen biri artık kimseye kul köle olmaz. Sevilmek güzel bir şeydir ama her sevilme ihtimali uğruna kendini satmak ağır bir intihardır. Şimdi dürüst olalım. Sen sevilmek için en son ne zaman kendini inkar ettin? Ve eğer herkesin sevgisini kaybetsen, kendi sevginden geriye ne kalırdı? Hayat bazen hızlı akar ve biz çoğu zaman ona kaptırırız kendimizi. Ama önemli olan o akışta nasıl duracağımızı bilmektir. Carl Jung'un öğretilerinde sınır çizmek sadece fiziksel değil, ruhsal bir eylemdir. Hayır diyemeyen insanlar bu sınırları çizemediği için hayatlarının akışında yavaş yavaş kaybolurlar. Kendilerini unutur, istediklerini değil, başkalarının istediklerini yapar hale gelirler. Sınır çizmek bir başkasına karşı koymak değil, aslında kendine sahip çıkmaktır. Hayır demek hem bir reddediştir hem de bir kabul. Benim bu an, bu enerji, bu duygu için sınırım var demektir. Ama ne yazık ki çoğumuz bu cümleyi kurmakta zorlanıyoruz. Belki korkudan, belki suçluluk hissinden, çünkü reddetmek bazen kötü insan damgası yemekten korkmakla eşdeğer. Ama Jung'a göre gerçek psikolojik sağlık bu korkuları aşabilmekle mümkün olur. Kendi iç sesini duymak, ona saygı göstermek, hayır demekten geçer. Çünkü o ses gerçek benliğinle iletişim kurduğun yerdir. Sınırlarını çizdiğin an kendi ruhuna alan açarsın. Düşünsene, hayatında kaç kere evet dedin? Aslında hayır demek istiyordun.
Ve o hayırların yerine koyduğun evetler seni nereye götürdü? Hayır demek sadece bir kelime değil, aynı zamanda kendine verdiğin en güçlü sözlerden biridir. Carl Jung, insanın kendisiyle kurduğu ilişkinin temel taşlarından birinin sınırlar olduğunu söyler. Çünkü sınırlar ruhumuzun koruyucu duvarlarıdır. Eğer bu duvarlar yıkılırsa iç dünyamız savunmasız kalır ve kendimizi kaybetme tehlikesiyle yüzleşiriz. Hayatındaki birçok sorun aslında sınır koyamamanın bir sonucudur. İnsanlar seni sınırlarındaki boşluklardan kolayca geçer, enerjini alır, seni yorar. Bu durum devam ettikçe iç dünyan da yorulur. Bu yorgunluk kendini değersiz hissetmekle, hatta bazen depresyonla sonuçlanabilir. Jung'a göre kendine saygı duymak, başkalarına sınır koyabilmekle başlar. Hayır demek bir çeşit koruma kalkanı olmaktır. Bu kalkan sayesinde hayatın içinde kaybolmazsın. Senin istemediğin, sana zarar veren ya da enerjini tüketen şeylere karşı durabilirsin. Ve bu duruş özünde sana daha fazla özgürlük ve mutluluk getirir. Unutma, kendine hayır dediğinde aslında kendini seviyorsun. Çünkü hayır dediğin an kendine ben buradayım, benim değerim var demiş olursun. Şimdi bir durup düşün, kendi sınırlarını ne kadar koruyorsun? Hayır demek sana ne ifade ediyor? Hepimiz özgür olmak isteriz, değil mi? Ama özgürlük dışarıda değil, içeride başlar. Carl Jung'un felsefesinde özgürlük, kendi iç sesini dinlemekle, kendi sınırlarını korumakla mümkün olur. Hayır diyemeyen bir kişi aslında kendi hayatının esiri haline gelir. Çünkü onun seçimleri başkalarının beklentileriyle şekillenir. Hayır dediğin an o esaret zincirlerinden birini kırarsın. Kendini ifade eder, kendi tercihini yaparsın. Ve bu küçük ama güçlü kelime seni gerçekten özgür kılar. Özgürlük sadece istediğini yapabilmek değildir. İstemediğine dur diyebilmektir. Bazen korkarız, hayır derken sevilmekten vazgeçeceğimizden. Oysa gerçek sevgi seni olduğun gibi kabul edenlerin sevgisidir. Başkalarının onayını almak için kendini değiştirmek aslında özgürlüğünü kaybetmektir. Jung, bireyleşme yolculuğunu kendi karanlığını tanımak olarak tanımlar. Bu karanlıkta hayır demek, kendi içindeki zincirleri çözmek demektir. Ve bu süreç korkularla yüzleşmeyi gerektirir. Ama unutma, en büyük cesaret kendi gerçekliğinle barışmaktır. Şimdi soruyorum, özgürlüğünü ne kadar sahipleniyorsun? Hayır diyerek kendini ne kadar özgür bırakıyorsun?